Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. Desenli bir yazmam var. Yazmamın içerisinde olan renklerimden iplerimi de hazırladım gördüğünüz gibi. Tığımı 21 numara kullanacağım. Tığ battımı ben 2 zincir çekerek yapıyorum. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya ipimi sabitliyorum. Bir tane sık iğne yaparak. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 3 ilmeğimi birden kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir, bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. 3 ipimi birden kapatıyorum. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapadım. Üzerine 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Tekrar bir zincir. Aynı şekilde 4 zincir çekiyorum. Ara boşluktan girip kapatıyorum. Çiçeklerimizin arasındaki zemin kısmı bu şekilde. Yapımı çok kolay ve çok da zevkli. Şimdi burada çiçeğimin yuvasını hazırlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinci tığ battıdan sonraki sık iğnenin tepesine batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tığ battının içerisine batıyorum. 2, 2 çıktım. Bu tığ battısına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, baştaki ile toplamda 4 oldu ve son olarak yine buradaki sık iğnenin tepesine batarak 5. trabzanımı da oluşturdum. Burada 7 zincir ve modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2, 2 çıktım. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim. Kapadım. Tekrar bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, sonra 2. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım.
İki defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. İkişer ikişer çıktım. Üzerine tekrar 4 zincir ve trabzanın tepesine kapatıyorum. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Üzerine tekrar 4 zincir, trabzanın tepesine kapadım. Son olarak tığıma 3 defa ipimi aldım, yuvaya girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Tekrar üzerine 4 zincir çekeceğim. Ve trabzanın tepesine kapadım. Bu trabzanıma sık iğne yapıyorum. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, son olarak dibindeki yuvaya. Bu şekilde yaprağımızı oluşturduk. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2, 3 defa da çıktım. Burada 6 zincir aradan girip kapatıyorum. Tekrar 4 zincir dibine kapadım. Kapadıktan sonra bir tane daha sık iğne yapıyorum buraya. Bu şekilde oldu gördüğünüz gibi. 5 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. 1 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye batıyorum. 3 ilmeğimi birden kapadım. Üzerine 4 zincir. Tekrar ara kısmına geldik. Bir zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak hepsini birden kapadım. Üzerine 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. 4 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Evet, ara kısmımız bu şekilde. Çiçeğimizin yuvası da bu şekilde. Şimdi hemen üzerinin çiçek kısmını da göstereyim. Evet, mor renkteki ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada 6 tane zincir çekerek yuvamızı oluşturmuştuk. İpimi sabitliyorum buraya. Birazcık kenara alacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak 2, 2, 2 çıktım. Üzerine bir zincir. Şimdi burada ilmek toplayacağım tığıma. 1, boşluktan giriyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son olarak 10.'yu tekrar dibindeki yuvaya girerek yapıyorum. Ve bütün ilmeklerimi bu şekilde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve dibine kapatıyorum. Tekrar 4 zincir. 2 defa tığımı ipimi aldım. Dibindeki yuvaya batarak 2, 2, 2 çıktım. Üzerine bir zincir. Oluşturduğum yuvaya girerek ilmek alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Son olarak dibindeki yuvadan bir tane ilmek aldım ve hepsini birden kapatıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın diğer taraftaki boşluktan girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Burada zincirle çiçeğimin gövdesinden girdim. Bu şekilde yuvamı oluşturdum ve tekrar 7 zincir. Diğer taraftan girerek buraya kapadım. Bir zincir modelimin düz tarafını çevirdim. Oluşturduğum yuvaya hemen sık iğne ile geçtim. 2 zincir dibine kapatıyorum. 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir dibine kapatıyorum. Bu şekilde 5 tane minik minik pıtırcık yapıyoruz. Ve ortadaki yuvaya sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa tığımı ipimi aldım. İkişer ikişer 3 defa da çıkıyorum. 3 tane trabzan yapıyorum. Baştaki zincirle 4. Tekrar 3 zincir çektim, dibine kapadım.
3 zincir. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2 2 2. 3 defa da çıkıyorum. 2 defa tığıma ipimi aldım. İkişer ikişer çıktım. Evet, 3 tane trabzan oluşturduktan sonra üzerine 3 zincir, dibine kapadım. Tekrar 3 zincir. Aynı şekilde bir tane daha yaprak yapacağım. Evet. Baştaki zincirle 4 tane trabzan. Burada tekrar 3 zincir çektim, dibine kapadım. Son olarak buradaki yuvaya giriyoruz. Bir tane sık iğne ile 2 zincir, dibine kapatıyorum. 2 zincir, dibine kapadım. Bu şekilde 5 tane minik minik pıtırcık oluşturuyorum. 3 oldu. 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapadım. Bak buraya. 1, 2 zincir çektim ve çimen kısmının hemen birinci pıtırcığına burada bir sabitleme yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Birazcık elimle düzelteyim. Evet, modelimiz bu şekilde. Ben şimdi yanına birkaç tane daha çiçeğimi hazırlayacağım. İplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi 3 tane daha çiçek hazırladım ben. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel bir model oldu. 2 tane çiçeğimin arasında ben 7 tane bu şekilde minik minik pıtırcıklı trabzanlarımı oluşturdum. Tabii ki ara boşluğunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.